Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çiftçi Gopi o gün yine mutsuz bir şekilde tarlasına gitmiş. Çünkü yaz mevsimi olmasına rağmen tarlası hala ürün vermiyormuş. Of, bugün de tarlamdan hiçbir ürün çıkmadı. Ne olacak böyle? Eğer krallığa ürün sunamazsam bu çok kötü olur. Günlerden bir gün Gopi, verimsiz toprağını eşelemekten tam vazgeçecekmiş ki, küreği sert bir cisme çarpmış. Ha, bu da ne böyle? Kazmaya devam ettiğinde bunun bir kazan olduğunu fark etmiş. Tarlamın içinde bir kazanın ne işi var? Hem de içi bomboş. Ah! Gopi boşu boşuna yorulduğu için çok mutsuz olmuş. Çapasını kazanın içine bırakıp
Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
dinlenmek için bir ağacın altına uzanmış. Bir süre sonra eve dönmek için çapasını almak istediğinde kazanın içinde 100 çapa daha olduğunu fark etmiş. Ne? Ama nasıl olur bu? Benim sadece bir tane çapam vardı. Gopi çapa dolu kazanı boşaltıp bu sefer de içerisine küreğini koymuş. Fakat o da ne? Kazanın içinde bir anda 100 kürek daha oluvermiş. Yoksa bu kazan sihirli bir kazan mı? Kimin aklına gelirdi ki? O an çok heyecanlanan Gopi kazanla beraber hemen evine dönmüş. Evindeki yumurtalardan birini sihirli kazanın içine bırakmış. Biraz sonra kazanın içi yumurtayla dolup taşmış. <laughs> Gözlerime inanamıyorum. Daha sonra elmasını ve ekmeğini kazanın içine koymuş. Sihirli kazan Gopi'ye yüzlerce elma ve ekmek vermiş. Artık toprakla uğraşmama gerek kalmadı. Çoğalan bu ürünleri krallık pazarında satabilirim. Gopi, kazanın çoğalttığı ürünleri her gün krallığa götürüyormuş. Tezgahında her gün farklı ürünler oluyormuş. Bir gün kıyafet, başka bir gün sebze, diğer bir gün fasulye.
Çünkü sihirli kazanın içine ne koyarsa koysun o çoğalıyormuş. Fakat başarısını kıskanan diğer satıcılar Gopi'yi kralın bir askerine şikayet etmişler.
Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ertesi gün asker gizlice Gopi'yi izlemiş. Gopi o sabah sihirli kazanın başına geçmiş ve krallık pazarında satmak için kazanın içine bir adet civciv koymuş. Biraz sonra kazanın içinden yüzlerce civciv çıkmış. Bunu gören asker çok şaşırmış. Gopi'nin evinde yüzlerce civciv sağa sola koşuştururken bir tanesi daha yanlışlıkla kazanın içine girmiş. Bu sefer içinden 100 civciv daha çıkmış. Gopi'nin kafasında, koltuklarının altında, yemek tabağının içinde bile civciv varmış. Asker gördüklerini hemen gidip krala anlatmış. Kral, Gopi'nin ve sihirli kazanının derhal yanına getirilmesini emretmiş. Kralın huzuruna çıkan Gopi çok üzgünmüş. Çünkü kral Gopi'nin sihirli kazanını krallığın hazinesi olarak ondan almış. Zenginliğime zenginlik katacak şu kazanın sihri neymiş bir yakından bakayım. Ha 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 ha. Kral sihirli kazana iyice yaklaşıp içine doğru eğilmiş. Aa kralım, dikkat edin. O sırada dengesini kontrol edemeyip kazanın içine düşüvermiş. Bu olamaz. Kral kazanın içine düştü. Sadece birkaç dakika içinde salonda kraldan tam 100 tane daha oluşmuş. Askerler kime itaat edeceğini şaşırmış. Krallar birbirleriyle taht kavgası yapıyor. Her biri kendisinin gerçek kral olduğunu iddia ediyormuş. Gerçek kral benim. Hayır, kral benim. Hayır, gerçek kral benim. Susun, kral benim. Gopi sihirli kazanın ne kadar tehlikeli olduğunu anlayınca o karışıklık içinde kazanı alıp saraydan ayrılmış. Büyük bir telaş içinde sihirli kazanı uçurumdan aşağı fırlatmış. Kazan parçalara ayrılıp yok olmuş. O günden sonra Gopi'nin tarlası yeniden ürün vermeye başlamış. Gopi de toprağın sihirle değil, emekle verimli hale geldiğini anlamış. Böylece sonsuza kadar varlık içinde yaşamış. Abise bana.
Gökten 3 elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatanın, diğeri dinleyenin, sonuncusu ise tüm iyi insanların başına. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.